Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden devam ediyor efendim. Şu an sizlere Sivas'tan sesleniyoruz. Yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sivas'ta geçmişten günümüze bir tarih var efendim burada. Gıda sektöründe ve perakende marketçilik sektöründe yıllardan beri e, ayakta duran e, firmamızın konuğuyuz. Yanımızda Adil Dalkürek var. Geçmişten gelen bir hikayesi var. Nasıl başladı, nasıl ilerledi? Kendisini konuk aldık. Kendisini dinleyeceğiz efendim. Bu anlamda bizlere röportajımıza eşlik edecek. Buyurun izliyoruz. Öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ediyoruz Adil Bey.
Çok teşekkür ederim. Anlat Bakalım Türkiye programına Sivas'ımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk efendim. Şimdi geçmişten günümüze Sivas'ı çok iyi temsil ediyorsunuz. Sektörünüze yaptığınız katkılardan dolayı da tekrar teşekkür ediyoruz ve sizleri tanımakla başlamak istiyoruz efendim.
Öncelikle e, Sivas'ımız e, bu konuda gerçekten e, tüccarına, esnafına sahip çıkar. Önce Allah'ın sonra da Sivaslıların ve halkımızın e, teveccühüyle yıllardır e, bu sektörün içindeyiz ve bir numara olarak devam ediyoruz.
Ben hikayene e, öncelikle nerede başladı ve ne zaman başladı bunu sizlerden dinlemek istiyorum ki kurucususunuz aynı zamanda. Öncelikle ne zamandan beri faaliyettesiniz, nasıl başladınız ve şu an e, hangi alanlarda hizmet veriyorsunuz? Ben bu başarı hikayesini siz değerli e, Adil Bey'den kendi ağzınızdan dinlemek istiyorum.
Efendim e, esas Sivas Kangal Alacahan nahiyesi doğumluyum. E, babam e, rahmetlik e, çerçicilik yapardı. Daha önce de Sivas'ta çerçicilik menşurdu. Yani köylere gider, e, e, köylünün ihtiyaçlarını giderirdi. Esas baba mesleğimiz diyelim, biz buradan başlayalım. E, bin dokuz yüz altmış beş Sivas Kangal Alacahan doğumluyum. E, yaklaşık e, on iki yaşında Sivas'a göç ettik, yani merkeze göç ettik ve ondan beri de e, el arabacılıktan başlayıp sebzecilik sektöründe Sivas'ı en güzel şekilde Antalya'da, Mersin'de ve İstanbul'da iş yerlerimiz var. Buralarda temsil ediyoruz ama ağırlığımız tabii ki Sivas. Önce Sivas diyoruz.
E, peki bu hikaye e, başladı, e, el arabasında başladı fakat şu an e, hali hazırda faaliyetlerinizi sizlerden dinleyelim tekrar.
Esas sektörümüz sebze. Bu bizim baş tacımız, bizi bu seviyeye getiren en özel bir sektörümüz. Hiçbir zaman için bu sektörümüzü ikinci plana atmadık. Yaklaşık bir altı yıldır da marketçilik sektörüne girdik. Son iki yılda biraz daha hızlandık. Şu anda Sivas ve Zara'da, sadece kazalarımızda Zara'da var. Sivas'ın Her mahallesinde varız Allah'a şükür. E, halkımızın önce desteği, teveccühü, sonra da bizim gayretlerimiz sayesinde bizim değil marketler veya işte mini haller Sivaslı'nın, Sivaslı o gözle bakıyor. Biz de o teveccühe, o milletin göstermiş olduğu ilgiye e, layık olmaya çalışıyoruz. E, diğer yerlerde de iş yerlerimiz var. E, Mersin'de, Tarsus'ta iş yerimiz var. İstanbul Kadıköy halinde iş yerimiz var. Antalya Toptancı Sebze halinde iş yerimiz var. E, buralarda ve Sivas merkezde üç yüz elli tane çalışanımız var. Bizim en büyük e, kıvanç duyduğumuz şey eleman çalıştırmak. üç yüz elli tane çalışanımız var. Biz bununla gurur duyuyoruz.
üç yüz elli hane demek e, gerçekten büyük bir rakam. Aynı zamanda istihdam konusunda gerçekten çok büyük bir e, imkan sağlıyorsunuz. Bundan dolayı da teşekkür ediyoruz. Peki gelelim, toplamda kaç şubeniz var sadece Sivas içinde?
Sivas merkezde yirmi üç tane marketimiz var. altı tane de mini gıda dediğimiz, mini hal dediğimiz, halkın Sivas'ın mini hali derler ya her tarafta. Sivas'ın mini hali var. altı tane sebze meyve üzerine onlar çalışıyor. Gıda sektöründe de market sektöründe yirmi üç tane marketimiz var. Özellikle halkımıza ben buradan çok teşekkür ediyorum. Sivas kendi insanına sahip çıkan bir memleket. Yani bizden olsun havası var. Bize desteklerinin devamını diliyoruz. Biz ulusal bir firma değiliz. Sivas'ta bir aileyiz. Her şey Sivas'ta kalsın diyoruz. Sivas'ı tercih edin diyoruz. Sivas'ın da beşleri tercih edene inanıyorum. Çünkü yurt dışında bir sürü Sivaslı var. Geldiği zaman aa bizim kardeşlerimizin dükkanı diye geliyorlar. Sivas bura bizim diyor. Biz bir aileyiz. Ee, Türkiye'de Cenab-ı Allah ülkemize, milletimize, devletimize birlik ve beraberlik nasip etsin inşallah. Ee, ileride inşallah daha güzel Türkiye yerlere gelecek. Sivas'ta bu ülke genelindeki e, gelişmeden daha çok nasiplensin diyoruz. Biz her zaman olarak Sivas halkı olarak, Sivaslı olarak öncelikle ülkem diyoruz, sonra Sivas diyoruz. Herkese üstün başarılar diliyorum. Buradan programımıza çok teşekkür ederim. Sivas'a göstermiş olduğunuz ilgiden, alakadan dolayı. Sivas her zaman Türkiye'nin e, bizim atasözüne göbeğindedir. Yine göbeğinde kalacaktır. E, o yüzden Sivas olmazsa Türkiye olmaz diyorum. Sivas çok önemli diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.